Peçenekler, dokuzuncu ve on birinci yüzyıllar arasında Karadeniz'in kuzeyindeki geniş bozkırlarda yaşamış, Türk tarihinin önemli göçebe topluluklarından biridir. Güçlü bir askeri yapıya sahip olan Peçenekler, hem Bizans hem de diğer Türk boylarıyla etkileşim içinde olmuştur. Peçenekler, göçebe bir yaşam tarzını benimsemiş, atlı savaşçılıkta ustalaşmış ve Bizans İmparatorluğu'nun ordusunda paralı asker olarak görev yapmıştır. Özellikle Malazgirt Savaşı sırasında taraf değiştirerek Selçuklu ordusunun zaferinde kritik bir rol oynamışlardır. Peçenekler, onuncu yüzyılda Karadeniz'in kuzeyindeki diğer topluluklarla savaşlar yapmış ve Kıpçakların baskısıyla batıya doğru göç etmek zorunda kalmışlardır. Bizans topraklarına yerleşen Peçenekler, zamanla Hristiyanlaşarak özgün kimliklerini yitirmiştir. Tarih boyunca hem askeri yetenekleri hem de göçebe kültürleriyle dikkat çeken Peçenekler, Türk tarihinin Avrupa'daki etkisinin bir örneğidir. Daha fazla tarih bilgileri için kanala abone olmayı unutmayın.